Bak Beşiktaş, Beşiktaş'ın
dakika kırk beş artı bir. Sol taraftaki kale.
Tamam.
Beşiktaş'ın Fenerbahçe karşısında şansının tuttuğunu, şansının her zaman daha yüksek olduğunu anlatan işler anlatacağım şimdi bak. Şimdi sayıyorum. Wilson diye bir adam aldı Beşiktaş. Siz hatırlamazsınız. Bir maçta gol attı Fener'e karşı. <laughs> Tamam mı?
Hatırlayanlar olacaktır abi yani genellemeyelim.
Bir gol. Bak gençler hatırlamazsınız. Bir tane gol attı adam. Bir tane <laughs> Fener'e.
Wilson.
Kafayla attı o da. Sonra gitti kafası keldi böyle. Kelini öptürdü. Ramon Motta hayatında bir tane gol attı. Fener'e attı.
İkinci golünü de geçen hafta attı.
<laughs> Tamam mı? Mustafa Doğan tarihinde golü yok. Beşiktaş'ta Fener'e attı. Doğru mu abi?
Heh, attı.
Koray Avcı kovuluyordu. <laughs> dört üç Ercan. O sene kovuyorlardı. Koray'ı şeyden oynattılar. Sakattı. Başkası oynayacaktı. Koray mecbur oynadı. Ya gene mi Koray falan dediler. Şey golünü attı.
Batuhan da bu arada direkten döndü biliyorsun.
Maçı kazandıran. Maçı kazandıran gol.
Maçı kazandırdı.
Hayır Serdar, Batuhan da direkten döndü. Kral Kral
Batuhan direkten döndü. Higuain vardı, Higuain. Bu Higuain'in kardeşi oynadı Beşiktaş'ta bir ara.
Ki goldü. Bir tek hakem faul verdi orada.
Evet.
Higuain de gol attı da hakem saymadı.
Yoksa bak herkes gol diye sevindi. Oyuncular, herkes bitti.
Yani Higuain de gol attı bir tane.
Bir tek hakem vermedi.
Hayır ama
Nartallo vardı, Nartallo. Siz gene hatırlamazsınız.
Petrol Ofisi'ne gitti sonra.
Nartallo'nun Fener'e iki golü var abi. Tamam mı?
Dünyanın en kötü son vuruşu.
Ve bir tanesi saçma sapan bir vuruşla.
İki tane golü var. İkisi de kafayla.
<laughs> Evet abi ya.
Dünyanın en kötü son vuruşuna sahip forvetiydi bu arada.
Şimdi tarihin en kötü santraforlarından bir tanesinin Fener'e iki golü var.
Bak Nartallo bir, Ohen iki.
Tamam mı? Yani Beşiktaş'ta oynayıp da Fener'e karşı bir şey yapmaya adam zordur.
Bir şey söyleyeceğim. Aynısı Galatasaray'da da geçerli.
O bak Veli, Veli asist kralı oluyordu o maçta. Raul şeyler attı, Meireles'i attırdı. Asist yaptı. Ya maça damga vurdu. Abi Oğuzhan'da hiçbirisi yok. Yani bu Beşiktaş'ta oynuyor. Rakip Fener.
Yapar yapar.
Fener'e kimler neler yapmış?
Oğlum bak
Saydım örneklerini.
Yapar. Bir dakika ne yapalım?
Sidney, şu
Kimler neler yapmış örneklerini saydım.
Sidney Govou mu?
Sidney Bobo falan onlara bak, Bebe falan var ya, oradan da bir şey çıkabilir değil mi?
Bir şey söyle. Oğuzhan'ı
Tabii canım bebe mebe gol atmıştır ki baksak çıkar yani.
<laughs>
Tamam mı? Ya baksak çıkar abi.
Bobo attı canım.
Sidney Bebe falan, hayır Bebe Bebe Bobo
Abi bak.
Ha Bebe, Bebe, Bebe çok kötüydü ya.
değil Bebe.
Ahmet Aslan tarihin en iyi maçlarını Fener'e karşı oynamıştır.
Oğlum Kleberson ne yaptı?
Kleberson bir tane gol attı. Bir
E iyi de o,
Bir tane gol attı Tuncay.
tane Fener'e.
iyi, onu döndü Tuncay iki dakika sonra galibiyeti
Ya tamam ama attı yani.
Abi bana ne?
getirdi.
Attı mı Beşiktaş'ta?
Attı.
Attı.
Oğuzhan oynayabilir.
Kleberson gol attı oğlum.
Bak bu arada aynısını Galatasaray'da Beşiktaş için geçerli.
Söyle.
Florkin, Prates falan herkes golü bir kere geldi, Galatasaray bir tek gol attı. Beşiktaş'a bir tek gol atardı Galatasaray'da.
Sen hatırlar mısın? üç iki biten bir Beşiktaş Galatasaray maçı vardı. Ali Sami Yen'de. Necati, Saşa İliş, A Ş. İki tane İbrahim Toraman'ın karşılığında üç iki kazanmıştık ha.
Hatırlıyorum.
Saşa İliş ne maçtı be? O maç efsane.
İbrahim Toraman galibiyeti getirecek ya tabii.
İbrahim Toraman iki gol atmıştı.
Bu arada bir şey dedi Ceyhun, duymadım ben. Ceyhun ne dedin? Ha, Ekrem daha gol attı Beşiktaş Fener'e.
Ekrem daha tabii.
At.
Ekrem'da.
Sima
Efsane gol. Sol ayakla efsane.
Ekrem sağa çık, sola ama sağ
efsane.
Efsane gol.
taraftan
Tam doksana.
Ha Fener kazanıyor bak.
yakın direğe.
Maçların sonucunda Fener kazanıyor.
Evet doğru. E çünkü Alex Alex et, etkisi vardı hepsinde o maçların.
Önemli değil. Ama şunu söylüyorum yani Beşiktaş'ta kimler Fener'e neler yapmadı ki?
Simao ne gol atmıştı yalnız ya.
Şu, aa evet.
Simao Sabrosa hatırlar
Simao
Free kick'ten.
mısın?
Sabrosa.
Uzaklardan.
Şu Sidney ile Bebe'ye ne olur bakın ya. Kesin gol asist bir şey vardır ha.
Yok abi.
Ya bir şey vardır abi. İnan bana vardır ya.
Sidney ile Bebe'nin kendilerine faydası yoktu çok abi.
Ya etme gitme vardır ya.
İnan bana vardır ya. Yani dolayısıyla Beşiktaş'ta oynayıp da Fener'e karşı bir şey yapmamak zaten çok zor bir şey yani. Buna rağmen kaliteli oyuncu olduğu kesin olan Oğuzhan yapamıyor diyorum sana.
Golcüler. Ama ben de diyorum ki konuyu kapatalım, çarşamba yaptı mı yapamadı mı diye konuşalım diyorum.
Tamam peki abi. Peki.
Peki öyle yapacağız. Şimdi e,
Oğlum az önce Ulvi abinin golü vardı ya. Aklıma o geldi şimdi.
Ulvi abi Rövaşata'yla Trabzonspor'a da gol attı ama. Ulvi abi herkes atar ama.
Galatasaray'a da attı bir tane. Galatasaray'a da attı.
Ulvi abi, o abi o, o takım winner takım baştan sona.
çok mu? Gordon Milne.
Bıyıklı Kadir dahil. Efsane Kadir abi.
Gordon Milne etkisi. Gordon Milne etkisi.
Sol, sol bek Kadir abi dahil. Baştan sona winner takımı o.
Yalnız Kadir abi, Samet Hoca ve Ulvi abinin toplam millilik sayıları felaket biliyorsun değil mi?
Şimdi herkes golleri... Ya bu...